Kök, Psikolog Sayın Asilhan Öksüz, Fenerbahçe altyapı oyuncusu Gözlem Departman Sorumlusu ve aynı zamanda Denizli Spor'umuzun eski sporcusu olan Serkan Görgeç sizlere kıymetli sunumlarını yapacaklar. Ve ayrıca sunumların sonunda soruları olan kıymetli çocuklarımızın, şimdi sizleri Çamlık Futbol Kulübü'nün kurucusu Sayın Şenol Ünlü'yü konuşmalarını yapmak üzere alkışlarla huzurlarınıza davet ediyorum.
Beynimize yazılı. Bizim görevimiz onları yetiştirip, beynimizi de geliştirip vücudumuzla beraber sizleri en iyi sporcu haline getirmeyi istiyoruz. Tabii bu süreç ilerliyor, ailelerin de işi zor oluyor. Antrenman bitiyor, eve otuz kişilik grup o kadar çok soğuk oluyor ki. Akşam eve gidiyorum, eşim soruyor, hepsi var mıydı diyor. Vallahi otuz kişi vardı diyorum yani.
Ama çocuklarımız tutkuyla başlıyor. Tutku yeterli değil. Her psikolog der ki, psikologumuz da var. İki tutku nöbeti arasında çok ciddi kırılmalar yaşayabiliriz. Onun için benim burada altını çizmek istediğim kavram kararlılık ve irade. Yani oradaki disiplini oluşturan şey bizim gerçekten isteklerimizden vazgeçmememiz, dayanıklı olmamız, oradaki o isteği sürekli canlı halde tutmamız ve bunun için gerekli olan bütün gayretleri bilinçli ve istekli bir şekilde gerçekleştirmemiz.
Çocuklarımızın kapasite ve yeteneklerini görmezden gelip onlardan daha fazla bir beklenti içerisinde olmamız. Ve tabii ister istemez bu beklentiyi de Ali daha iyi yaptı, sen bugün daha az süre aldın, bunun sebebi ne diye bir soruyla geldiğimiz zaman, olumsuz bir dil tercih ettiğimiz zaman çocukta ister istemez takımdan uzaklaşma ve kendini yalnızlaştırma duygusu ortaya çıkıyor ve ister istemez takım içerisinde bir rakip durumu, rekabet durumu söz konusu oluyor. Ve çocuk hayatında bu sefer aileye, ebeveyne kendisini kabul ettirmek için kendini sürekli övgü alabileceği, ailenin o istediği standartlara ayak uydurabilmek için sürekli onların dediklerini takip edebileceği, yeniliklere kapalı, ileriye yönelik baktığımız zaman yeniliklere kapalı, sadece herkes tarafından, toplum tarafından kabul edebilecek, onaylanacak şeylerin üzerinde durmayı sürdürmek zorunda kalıyor.
Yine yetmiyordu. E, mahalleye gelip mahallede tekrar top oynuyorduk. E, ya da başka işte basketse basket, saklambaçsa, işte duvar üstünde yürümeyse veya işte merdiven çizip arkadaşlarımızla bu tarz oyunlar bile oynadık. Aslında bunlar bize ekstra beceriyi geliştirmiş. E, yani ağaca mı çıkmadık, düşmedik mi? Ha, futbol sayesinde yüzümde ve ayaklarımda bir sürü iz var. Yani futbolda yaşanabilecek bütün çok güzel olumlu ve olumsuz işleri hemen hemen hepsi başıma geldi.